Evet arkadaşlar, şu anda e, video çekiyorum. Elif video çektiğini bilmiyor. O yüzden hiç, sizden hiç bahsetmeyeceğim arkadaşlar. İmpostor olduğum için video çekmeye karar verdim. Kanalımda da şu anlık çok az video var. Hadi bakalım. Elif'le konuşmam şu anlık kapalı. E, şey olduğu zaman, raporlandığı zaman biri e, konuşabileceğiz. Hadi bakalım. Bu haritanın ses efektleri çok iyi. Birazcık risk almalıyım. Elif'i kesmeye çalıştım. Ama kaçtı elimden. O yüzden onu kesip dönüşeceğim. Gel buraya. Bismillah. İnşallah görmemiştir. Katil raporlu. Atılmadı. Yeşile de oy veren var. Evet arkadaşlar, takım arkadaşım atılacak. Ben de kaybedeceğim. Şimdi şuradan kablo görevi yapıyormuş gibi yapayım. Burada kablo görevi olduğunu biliyorum çünkü. Birazcık kısa sürer bu. Tamam, bu kadar yeter. Şimdi on saniye sonra direkt şey yapacağım. Kafaları karıştırıp birini keseceğim. Şurada sanki bunu pişiriyormuş gibi yapayım. Kaç, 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 kaç. Oh, kurtuldum. Şimdi geri açılacağım bir yer bulmam lazım. Ya Guardian Angel varmış. Çok iyi kurtuldum ha. Öldüreceğim. Bir dönüşme açayım. Hadi. Hadi. Kaç, kaç, kaç. Hadi, vent, vent, vent. Kaçtım. Sonunda, sonunda kaçtım. Elif. <laughs>